Yepyeni bir videodan daha herkese merhaba. Hiç hesapta olmayan bir vlog başlangıcı oldu böyle. Ha, bir şey diyecek ama. Şimdi biz bugün Asil'le Zeybek dersindeydik. Asil'in bugün ilk dersiydi. Sünnette Zeybek oynayacak. Görüntüleri var ama şimdi buraya koymayacağım. Sürpriz olsun çünkü.
Sürpriz olsun diye.
Şimdi biz Özdilek'e geçtik. Mavi'de birkaç işimiz vardı. Onları hallettik. Ondan sonra Asil bayağı bir acıkmış. Yemek yemek için yemek katına çıktık. Hem de annemleri bekliyoruz. Annemle teyzem gelecek. Fatma Nur'la Doğukan gelecek. Hep birlikte burada biraz böyle bir vakit geçirelim dedik. Siparişimizi verdik. Biz şimdi onları bekliyoruz. Sonra da burada biraz takılacağız.
Evet arkadaşlar, anneannemler geldi. Anne başlattım. Anne başlattım. Annemler geldi. İçecekler de geldi. Anneannem, Remoş teyzem, annem ve ben. Şimdi yemeklerin gelmesini bekliyoruz. Yemekler geldiğinde başlarız.
Bizim ekip toplandı. Şu an filodayız. Ayakkabı bakıyoruz. Herkes burada. Annem, teyzem. Elif'e elbise aldılar sünnet için. Şimdi Elif'e ayakkabı bakıyoruz. Annemle teyzem de geziyor öyle. Efendim oğlum. Baktınız mı? Eslem. Onun Asil'e göre olanı var mı? Güzel renkmiş bak bu.
Başka rengi olsaydı var ya koşa koşa alırdım ha.
Niye bu renk de çok güzel?
He?
Bu renk de çok güzel.
Yok be moruk. Bak sarı var.
Böyle mavi falan giyer o.
Ne var?
O kız gibi ama. Ama bak bu güzelmiş Eslem.
Çok güzel.
Evet.
Aha vallahi.
He bak şunlara bir bakayım. Aynen bak bunları. Bak burada da Beşiktaş. Şimdi bunu görse kesin bunu isteyecek. Beşiktaşlı diye.
Anne terlik
Ama bunlar sen kendin mi alacaksın bunları?
Hı hı. Numara.
Asil. Dur Asil'e de. Çanta almak istiyorum ama karar veremiyorum ya. Şimdi bir tane şunu beğendim. Bir tane şunu beğendim. Bir tane de şu.
Yavuz Bey kasa noktasına lütfen.
Hatta bir dakika şöyle aynada göstereyim. Şöyle 3 tane çanta beğendim. Bir tanesi bu.
Bir tane model bu. Bir tane de bu. Üçü arasında kararsızım. Ama birini seçeceğim. Sünnet için şöyle iki tane ayakkabı denedim. Çok rahatlar ama hangisini alacağıma şu an karar veremiyorum.
Büyük YouTuber'a var.
He? Ama onlar hemen yorum atamıyor ki anneciğim. Şöyle aynada da göstereyim duruşunu bir dakika. Şöyle. İkisi de çok güzel.
Yuga seni göster.
Bursa'nın sıcağında cayır cayır yandığımız bir günden daha hepinize merhaba. Bugün videonun ikinci günü. Dün en son bırakmıştım ayakkabı alırken. O ayakkabılardan birini seçtim, aldım. Başka şeyler de aldım. Onları size göstermek de aslında dün akşamki planım. Fakat annemlere geçtik. Orada da yolda giderken zaten şarjım bitti. Daha doğrusu AVM'deyken şarjım bitti. Bir şey çekemedim. Ondan sonra annemlere gittik, yemek yedik falan. Teyzem biraz rahatsızlandı. Teyzemi hastaneye götürdük. Çok önemli bir şey yok ama yine de bir götürelim dedik. Öyle olunca da şey kaldı. Aldıklarımı size gösterme kısmı kaldı. Bu sabah gösteririm diyordum ama bugün de gösteremeyeceğim. Çünkü ben bugün akşam annemleri, dayımları, teyzemleri yemeğe davet ettim. Hem onlar için bir hazırlık yapacağım hem de bugün mantis randevum vardı. Onu unutmuşum. Şimdi hemen apar topar acele bir duş aldım. Şimdi mantis randevusuna yetişeceğim. Geldikten sonra da yemek hazırlıklarını falan yapacağım. Tatlımı yaptım. Sabah erken kalktım, tatlımı yaptım. Onu da fırsat bulursam gösteririm ya da geldikten sonra gösteririm. Şimdi şöyle bir serinlemek için bir duş aldım. Ondan sonra bir kremimi falan süreyim. Bunu biliyorsunuzdur, Dilan Polat'ın şeyi, Madaray'sı. Onu kullanıyorum. Memnunum yani, böyle güzel bir hissiyat veriyor. Bir de benim şurada böyle bir leke gibi bir şey vardı, geçmiyordu. O galiba bir sivilceden kalmıştı. Onu böyle bayağı yok etti gibi. Sabununu da kullanıyorum. Güzel oluyor yani, beğeniyorum. Şu kaşlarımı da artık bir aldırmak istiyorum ama şöyle güzel bir altın oranlı bir yer bulursam orada aldıracağım. Hemen şöyle saçlarımı da ufak bir kurulayım. Şöyle şu keratin sütünü de yine almıştım. Bunu da gayet beğenerek kullanıyorum. Ve gerçekten şuradaki minik minik o bebek saçlarını uzattığını düşünüyorum. Çünkü benim çok fazla vardı. Bunu kullanmaya başladığımdan beri yok gibiler. Buna bağlıyorum. Kokusu da gerçekten çok güzel. Şöyle bol bol sıkıyorum. Zaten bayağı da bayağı da gidiyor yani. Fosur fosur sıkmama rağmen hala da azalmadı.
Şimdi Mantis'e gideceğim. Mantis benim bu ikinci seansım oluyor. Biraz acılı. Bu kadar düşünmüyordum. İlk seansta bayağı bir canım acıdı. Sürekli o işlemi yapan kızı uyarmak zorunda kaldım. Duralım, duralım, duralım. Normalde benim acı eşiğim yüksektir ama neden böyle oldu bilmiyorum. Ve hatta biraz morardı bile yani vücudum. O yüzden şimdi biraz tedirginim giderken. İkinci seans olacak bu. Bakalım nasıl olacak. Hadi dedim bir daha deneyeyim. Bir tur daha deneyeceğim. Ondan sonra olmazsa paketimi değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten öyle dayanılacak gibi bir acı olmuyor. Şimdi şöyle çok küçücük de bir göz altlarımı kapatayım. Zaten bu sıcakta hiç makyaj falan çekemem. Normalde yapmıyorum. Bu sıcakta hiç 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 yapamam. Sadece şöyle çok ufak gözlerimi böyle bir kapatacağım. Böyle. Göz kalemi bile sürmeyi düşünmüyorum. Sadece bir rimel süreceğim. Nerede rimelim? Evet. Şu Maybelline'in şu rimelini de süreceğim. Saçımı falan da hiç kurutmayacağım. Kendi kendine kurusun. Şimdi ben acele bir şekilde Mantis'e gidiyorum. Ondan sonra geldiğimde de yemek hazırlıklarına başlamam lazım. Bir arada da fırsat bulursam dün akşam aldıklarımı size göstereceğim. Hadi bakalım. Günümüz başlasın. Evden çabuk çabuk çıktım. Ay, Tarkan içinde kaldım yine. Evden çabuk çabuk çıktım. Şimdi Mantis için gidiyorum. Biraz acele çıktım. O yüzden koştur koştur oldu. İnşallah yetişeceğim. Bir yarım saatim falan var randevuma. Yetişirim ya. Zaten çok uzak değil. Trafik de yoktur herhalde bu saatte. Artık yetişemesem de ne yapayım? Kahvemi bile yani Fatih kahve hazırlamış sabah. Onu bile bardağa alıp çıktım. Yolda içerim dedim. Ay dökülmesin o da şimdi. Güneş gözlüğümü bile unutmuşum ya. Neyse. Biraz da stresliyim ya. Benim canım çok acımıştı geçen mantis yaparken. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Pakette daha birkaç seansım daha var ama Bilemiyorum. Belki işte bugüne göre karar vereceğim onları değişip değiştirmeyeceğimi. İşe yarayıp yaramama konusunu merak ediyorsanız da bilmiyorum. Daha zaten bir seansa girdim ben. Bu ikinci olacak işte. Hani çok böyle wow hemen eridim bittim diye bir şey yok şu an. Ama Mantis'in çok işe yaradığını söylüyorlar. Yani bilmiyorum, göreceğiz bakalım. Deniyoruz. Sünnete de çok az bir zaman kaldı. Böyle bir stres mi diyeyim, bir heyecan mı diyeyim var içimde. Dün de Asil'i Zeybek dersine götürdüm. Güzeldi yani. Güzeldi yani böyle izlemek Asil'i. Elbiselerle böyle tam öğrenmiş olarak izlediğimde herhalde daha da bir heyecanlı olacaktır diye düşünüyorum. Mantis için geldim ama gelmişken kaşlarımı da yaptırmaya karar verdim. Zaten uzun zamandır düşünüyordum. Bugüne kısmetmiş. Kaşlarım benim çok yamuk yamuk. Bakalım nasıl olacak, ben merak ediyorum. Selam, ben geldim. Bugün Mantis için biliyorsunuz ki randevum vardı. Gittim. Fakat hiç hesapta olmayan bir şey çıktı. Kendimi kaşlarımı yaptırırken buldum. Nasıl olmuş? Şöyle biraz yaklaşayım. Şimdi biraz koyu duruyorlar ama onlar birkaç güne oturacaklar. Daha doğal olacak. Ben çok beğendim. Böyle gözüm alıştıkça daha da çok hoşuma gidiyor. Öyle. Şimdi biliyorsunuz ki dün şeydeydim. Aa, bir dakika, kapı çalıyor.
Heyecanlandın mı?
Fatih'miş gelen. Markete gitmişti. Akşam için içecek bir şeyler almıştı. Bir yandan akşamın hazırlığını yapıyorum. Neler yaptığımı size biraz sonra gösteririm. Ben randevudan geldikten sonra şey yaptım. İşte biraz evi falan sildim, süpürdüm. Yemeklerin böyle bir ön hazırlığını yaptım. Şimdi 2 dakika hemen size şunları dün akşam aldıklarımı göstereyim dedim. Biliyorsunuz dün akşam gösterememiştim. Şarjım bitmişti. Teyzem rahatsızlanmıştı. Şimdi fırsat buldum, onları göstereyim. Şimdi ilk önce şöyle bir Fatih'e maviden kot pantolon aldım. Daha önce bir tane almıştım. O çok bol gelmişti. Onu gidip bununla değiştirdim. İnşallah bu sefer bu olacak diye umut ediyorum. Bunu şimdi biraz sonra Fatih denesin. Sonra öbür aldığım daha pahalıymış. Üstüne para kalmıştı. İsterseniz bir şey alabilirsiniz dediler. Ben de Fatih'e yine böyle bir tişört beğendim. Onun da haberi yok. O da şu an bakıyor. Bak sana tişört aldım. Görüyor musun? Senin sevdiğin tarzda. Böyle bir tişört aldım.
Tabii bunun üstüne para ekledim. Sonra bunu görmeden önce kendime bir tane görmüştüm. Hadi dedim madem para kalıyor kendime alayım. Kendime de bunu almıştım. Üzerine de tabii para ekledim. Sonra Fatih'cime de kıyamadım. Bunu görünce hadi dedim ikisini de alayım. İkisini birden de aldım. Bunları gösterdim. Bir de annemlerle Özdilek'te gezerken sünnet için, bir dakika. Sünnet için biliyorsunuz ayakkabı almak istiyordum. Orada da size göstermiştim. O gösterdiklerimden bir tanesini aldım. Şunları aldım. Böyle şey gibi duruyor. Topuğu yüksek gibi duruyor ama çok rahat. Orada giydim, epey bir gezdim. Ondan sonra karar verdim. Çok da Fatih bir şey kırdı. Kurcalıyor, beni sinir ediyor. Tamam, videoya devam ediyorum.
Evet.
Şu ayakkabıları aldım. Bunları gayet beğendim. Bir de Asil için de zaten bir ayakkabı alacaktık. Ben oraları yeni sildim biliyor musun?
Bir daha silersin. Bir şey olmaz. Lazım kokuyor demek.
Asil'e de sünnet için bir ayakkabı aldım. Bunu Adidas'tan aldım. Bu takım elbiselerin altında giyilen o parlak ayakkabılardan istemiyordum zaten almayı. Bunları da görmüşken kafamdaki de böyle bir şeydi. Şöyle şunları Adidas'tan aldım. Takım elbisesiyle de bir deneyeceğim ama muhtemelen güzel olacak. Diğer türlü ötekileri almak istemiyorum çünkü. Bu ne? Bir de kendime böyle bir çanta aldım. Günlük takarım diye. Çünkü böyle bir çanta ihtiyacım vardı. Bir de sonra şeyden çıktıktan sonra BKM'ye uğradık. Eslem teyzemin kızı kitap alacaktı kendisine. Onunla birlikte BKM'ye uğradık annemlerle. Ben de kendime şöyle bir defter aldım. Bunun yazısı okunuyor mu bilmiyorum ama şöyle artık anlayana mesaj gitsin yani. Ne yazıyor? Benimle sorunu olan varsa günlüğünü ağlayarak yazabilir. Benim bütün aldıklarım bu kadardı. Bunları da size gösterdim. Şimdi ben artık yemek hazırlıklarına geçiyorum. Evet, işlerimi epey hafifledim. Yemekler biraz ortaya çıktı ve size tekrardan merhaba demeye geldim. Şimdi şurada salata için malzemelerimi yıkadım, hazırladım. Onları annemlerin gelmesine yakın doğrayacağım. O yüzden şu an karışmıyorum. Öyle yıkadım, hazırladım. Orada bekliyorlar. Şurada lazanya yaptım. Şöyle epey de kalın, bol kaşarlı ve bol beşamel soslu. Bu fırına gitmeyi bekliyor. Burada da şehriyeli bulgur pilavı yaptım. Ben bulgur pilavını şehriyeli daha çok seviyorum. O yüzden kendi sevdiğim gibi yaptım. Şöyle Asil şurada kenardan almış.
Bunu da yine kapatayım. Sıcak olsun. Ondan sonra başka ne yaptım? Şöyle fırında şey var. Tavuk var. Patatesli soğanlı böyle bir tavuk yemeği yaptım. Onu da fırına attım. O da fırında pişiyor. Burada da şehriyeli şeyli yoğurtlu tarhana çorbası var. Bu da çok güzel bir çorba oluyor. Ben bunu çok seviyorum. Bugün biraz yağı fazla kaçmış ama olsun. Burada da yine yazdan közlediğim kırmızı biberler vardı. Bunları yoğurtlayacağım. Böyle ortaya koyacağım. Burada da yine mücveri yaptım, hazırladım. Sadece yumurtasını ve ununu koyup pişireceğim. Bir de buzlukta sigara böreği vardı. Çeşit olsun diye bir de onları çıkaracağım. Herhalde yeter artık diye düşünüyorum. Aa, bir de şey var. Tatlım var bir de. Hemen onu da göstereyim size şöyle. Şöyle de tatlımı yaptım. Bunu da çayla içeriz diye düşündüm. Böyle. Bu kadar çeşit yeterli diye düşünüyorum. Sonra da eğer bir plan değişikliği olmazsa çayımızı da bize yakın bir park var. Orada gidip içeriz serin serin diye düşündüm. Termoslara doldururuz. Çay, çekirdek, onu da orada yaparız. Yine oraları da gösteririm zaten eğer gidersek. Şimdilik ben birazcık bir soluklanayım, bir soğuk buz gibi bir su içeyim, dinleneyim. Ondan sonra artık annemlerin gelmesini bekleyeceğim. Benim misafirlerim gitti. Bütün bulaşıkları falan yıkadım. 2 makine bulaşık çıktı. Onları da hallettim. Mutfağı da derledim, toparladım. Sadece evin süpürülmesi kaldı ama saat çok geç oldu. 12:10 geçiyor şu an saat ve çok uykum var. O yüzden artık evi de yarın sabah süpürürüm. Şimdi ben artık pijamalarımı da giydim zaten. Uyku moduna geçiyorum. Geçmeden önce de bu videoyu da artık kapatayım istiyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Keyifli izlemişsinizdir. Bu arada ben hiç videolarımda söylemiyorum ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aşağıda bir yerlerde Instagram sayfamın adresi de yazıyor. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.